Arkadaşlar spordan geldim. İnanılmaz bir yağmur var dışarıda. Böyle tam hiçbir şey yapmayıp evde oturmalık bir gün. Ve e, ben öyle yapmayacağım. <laughs> Ben YouTube'da böyle yağmurlu bir gün, böyle kapalı bir gün gibi vloglar izlemeyi çok seviyorum. Ben de dedim ki neden kendim çekmiyorum ve ansızın gelişen bir olay. Ve bugün yalnızım, Onur yok. Ee, akşam yüksek ihtimalle arkadaşımı yemeğe çağıracağım. Belki ona birlikte yemek hazırlarız. Böyle bir gün olacak. Bulaşık makinesini boşaltacağım arkadaşlar.
İki tane yumurta. Aslında spor yaptığım günler üç tane yemem gerekiyormuş ama arkadaşlar üç bana çok fazla geliyor. O yüzden iki bence okey. Dün alışveriş yaptık. O yüzden yeni açıyoruz daha. Şu ne işe yarıyor bilen var mı? Ben bazen üstünde tutuyorum, bazen alıyorum ama. Bu arada yumurtayı çok pişiririm. Çünkü ortasının böyle sıvı halde olması beni böyle bir şey yapıyor. Yiyemiyorum o yüzden. O yüzden yumurtayı çok pişiriyorum arkadaşlar. Hindi fümeye bayılırım. Çok severim. Bayağı varmış bunun içinde ya. Baksanıza. Şöyle kesiyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir tane kapaklı bir kaba koyuyorum. Hatta birlikte koyalım. Bunu da saklıyorum. Çünkü diğer türlü şunu da koyarsam kapağı neticede bir şekilde açık oluyor ve dolapta koku oluyor. Dolapta koku olmasına dayanamıyorum. Hala hafiften yağıyor arkadaşlar. Şimdi ben dizimi açıp kahvaltı yapacağım.
After everybody leaves is when I leave. And by the way, I don't want.
Arkadaşımla konuştum. Bana yemeğe gelecek akşam. Şimdi onun için şöyle dolapta et vardı. Onu çıkaracağım. Ondan sonra kendi işlerimi yapmaya başlayacağım. Yağmur şu an durdu ama hava inanılmaz güzel. Çok güzel bir koku var. Size bir şey göstereceğim. Biz et aldıktan sonra arasına böyle yağlı kağıt koyuyoruz ki ayırıp yiyebilelim. Bakalım işe yaradı mı? Oh! Evet, çok şükür. Bakın ayrıldı arkadaşlar. Yani birazcık tabii ki zorluyor ama olacak o kadar. Hiç ayrılmamasından iyidir. Şöyle iki dilim antrikot çıkardım buzdolabından.
Bu ortasındaki de açılacaktır zaten. Ben böyle koyuyorum eti arkadaşlar. Üzerinden şöyle bir kapakla kapatıyorum. O kendiliğinden açılıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etler çözündü. Şimdi ben bunları biraz marineleyeceğim. Marinede de ne kullanıyorum onu da göstereyim size. Eminim herkes zaten biliyordur da işte <laughs> video çekiyorum ya işte. Birazcık süt. Yeter. Aa, tamam. Ve kekik koyuyorum ben. Başka da hiçbir şey koymuyorum eti marine ederken. Şöyle elimle yapıyorum. Kapağını kapatıyorum ve dolaba. Menüyü de şöyle düşündüm arkadaşlar. Çorba yapmayacağım. Arpa şehriye pilavı yapacağım. Ee, antrikot, patates haşlayacağım ama böyle güzel tatlı bir şey yapacağım. Yani salatamsı, bilmiyorum işte güzel bir şey yapacağım patatesle de. Ee, yoğurt, salata, bu kadar. Bence gayet yeterli. Arkadaşlar işlerimi bitirdim. Şimdi artık e, arkadaşım için yemek hazırlığına başlayacağım. Arpa şehriyeden pilav yapacağım. <coughs> Bir de dedim ya patates yapacağım ama patatesi nasıl yapayım bilmiyorum. Keşke şey şu an şey desem, bir fikriniz var mı? Hani ona göre bir şeyler yapsam ama öyle bir şansımız yok. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Yani ya haşlama yapacağım, yani püre, ya da ıı, fırınlamak da istemiyorum ya. Airfryer'a atsam aslında o da güzel olur. Ama hangisi daha böyle tatlı olur bilemedim. Neyse bir pilavı yapalım. Pilavı yaparken bu konunun üzerine düşünelim. Ondan sonra yaparız. Az yapacağım. Tabii bu kadar az değil.
Suyu kaynatmıştım. Bu arada karar verdim arkadaşlar. Airfryer'da yapacağım. Normal küp küp doğrayacağım patatesi. Hop, bay. Sanırım fırında da kek yapacağım. Fazla yemek yapmayı hiç sevmem. Yaptığın yemeğin, yani yemek yaptığında o gün bitmesini istiyorum. Bence en başarılı yemek o yani. Şimdi pilavım pişti arkadaşlar. Kek malzemelerimi hazırladım. Bir su bardağı şeker. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Bakın. Böyle köpük köpük. Patateslerimizi airfryer'a atıyoruz. Arkadaşlar bu benim favori kek kalıbım. Çok güzel şekli. Şu an böyle ama yani çıkınca daha güzel göreceksiniz zaten. Bunu da yapacağım. Bakın ben yağ sürüyorum ama bilmiyorum gerek var mı? Bak o kadar çabuk çıkıyor ki. Hani ve sıcak sıcakken çıkıyor. İnanılmaz güzel bir şey. Eğer böyle bir arayışınız varsa gerçekten bakabilirsiniz. Şu an tamamen alışkanlıktan yapıyorum bunu. Ah! Hop. Bay bay. Kekimiz fırında, patateslerimiz airfryer'da, pilavımız oldu. E artık ready. Sadece et var. Eti de zaten arkadaşım gelince yaparım. Yani eti yapıp bekletmenin bir anlamı yok. Arkadaşlar şimdi bir de kekin üzerine çikolatalı sos yapacağız. Çikolata sosunu da çok fazla yapmıyorum arkadaşlar. Tüm kekin üzerine dökmeyeceğim çünkü sadece aralara dökeceğim.
Patatesler pişti arkadaşlar. Güzel pişmişler. Arkadaşlar pişti gibi. Bakalım. Ay, çok sıcak. Şimdi buna geçireceğiz. Nasıl geçireceğiz? Elimizi yakmadan geçireceğiz. Şöyle yapalım. Hı. Evet, çevirdik. Şimdi hemen çıkarmaya bir çalışalım. Hem siz de görün. Gördünüz. İşte bu kadar. Buyurun efendim, gelin yiyin. Aralarına çikolata dökeceğiz. Okey. Şöyle kaldıralım. Arkadaşım aradı arkadaşlar. Yola çıkmış, sekiz dakikaya geliyormuş. Benim şuraları yani temizlemem lazım. Ne koyayım?